Meteoheroes. Yağmur kullanırız, rüzgar kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteoheroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteoheroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteoheroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteoheroes.
Bugün bazı önemli metallerden bahsedeceğiz. Nadir toprak elementleri günlük hayatımızda kullandığımız birçok cihazda bulunuyor. Lantan, praseodymium, neodymium, disprosyum, lutesyum.
Bakalım burada ne varmış? Laktoz mu?
Disprosyum ve lutesyum. Ve bunlar genellikle ileri teknoloji cihazlarda bulunurlar. Örneğin... Adam nerede?
Dur, gel buraya. Bekle. Üzgünüm profesör. Yeni robot uygulamam bu sabah farklı davranıyor.
Teşekkür ederim Adam. Tam aradığım şey.
Ha? Ne? Tabii, lafı bile olmaz.
Sözünü ettiğim metallerden bazıları işte bu pillerin içinde. Bunları ayrıca tablet ve akıllı telefon ekranlarında, elektrikli araçlarda ve birçok temiz teknoloji ürününde görebiliriz.
Ne teknolojisi?
Temiz dedi, temiz. Ne anlama geldiğini bilmiyor olabilirsin Andrew.
Tabii biliyorum. Burada yaşamaya başladığımdan beri çoraplarımı haftada 2 kere değiştiriyorum.
Çevreyi kirletmeyen teknoloji. Öte yandan bu nadir elementleri çıkarmak için kullanılan teknikler çok pahalı. Ve bu yüzden çevre koruma ile ilgili yapılan düzenlemeler genellikle göz ardı edilebiliyor.
Dikkat dikkat. Meteo Heroes'un dikkatine.
Dönüşüm zamanı!
Termo!
Nubis! Nix!
Ventum!
Pluvia!
Fullman! Meteoheroes!
Dünya
Nadir toprak elementleri.
Dikkat, dikkat. Sizi çağırdım çünkü Güneydoğu Asya'da çok yüksek sayıda hasta hayvan tespit ettim. Tam olarak yeri işte burada, Vietnam'da.
O bölgede nadir toprak elementlerini çıkarma konusunda uzmanlaşmış birkaç maden var. Oraya gidip neler olduğunu görsek iyi olur. Phantom Fullmoon, bu görevin ekibi siz olacaksınız.
Oley! Vietnam'la ilgili bir film izledim. Sık ormanları ve içlerinden geçen timsah dolu nehirleri vardı.
Timsah mı? Ah, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Geçen sefer robotlarımdan birini mideye indirmişlerdi.
Hatırlıyorum. O günkü fotoğrafımız hala duruyor. Yüzünün haline bak Fullman.
<laughs> Evet ya. Süperiz.
Hazır mısınız Meteoheroes? İstikamet Vietnam.
Hiper Meteo bandı. Hey, Full Moon'dan önce geldim buraya.
Zamanı gelmişti.
Hı?
Nihayet tam 5 saniyedir seni bekliyorum burada.
Haklısın. Jet akımını hızlandırmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Sık ormanlar ve timsah dolu nehirler mi?
Yani o sadece bir filmdi. Sana dedim, timsah, haklıydım.
Aa!
Kendini iyi hissetmediğini söylüyor. Korkmayın, tehlikeli değil. Timsah o bölgedeki birçok hasta hayvandan biri.
Doğru, timsahın keyfi yerinde gibi görünmüyor.
Hey, dikkat et. Formunda olmayabilir ama ben olsam yine de fazla güvenmem.
Hadi gel. Ha, bak ne kadar da acıkmış. Ne tatlı bir timsahsın sen.
Timsahlara fısıldadığını bilmiyordum doğru.
Ben de bilmiyordum ama eskiden bir kedim vardı.
Bulunduğunuz yerin çok yakınında yüksek çevre kirliliği tespit edildi.
Aslında bu gölde kirlenmiş.
Evet, tıpkı arada bir yıkandığımdaki banyo suyuma benziyor.
Evet, ben de muslukları buldum. Şuraya baksana.
Hortumlara bak. Göl bu yüzden çok kirlenmiş.
Bu konuda bir şey yapmamız gerekiyor. Yeni dostumuz da aynı fikirde.
O boruların nereden geldiğini bulmamız gerekiyor. Hortum! Fullman atla!
Boru hattı buradan başlıyor.
Bir açık maden.
Evet, büyük olasılıkla çevre yönetmeliklerine saygı göstermeyen nadir toprak elementi madenlerinden biri.
Ve sizce madenin sahibi kim? Baksanıza. Doktor Makina.
Doktor Makina.
Altın madeninden bile daha iyi. Bu nadir toprak şeylerini bütün dünyaya satıyorum. Biraz kirlilikten mi şikayetçisiniz? Büyüyün. Ne olmuş yani? Karadeniz varsa neden Karagöl'de olmasın? <laughs>
Madene girmenin bir yolunu bulup üretimi hemen durdurmanız gerekiyor.
Gidelim.
Bekle bir dakika. İçeride kim olduğunu bilmiyoruz. Dikkatli yaklaşmalıyız. Çalıların arasında ilerleyen bir jaguar kadar sinsi olmamız gerek. Oo, kamuflaj. Marangoz dükkanındaki testere balığı gibi.
Hey, çalışıyor.
Ve tıpkı bir mors balığının... Aa, bu iyi bir fikir. Maden arabasını alalım.
Bununla doğruca hedefe ulaşabiliriz. Huhu!
Sessiz, bizi duyabilirler.
Hızımız artıyor.
Aa, çıkmaz sokak, sıkı tutun. Aa!
Aa!
Au!
Oo! Bu Luna Park'tan daha eğlenceli. Baksana.
Dikkat et Pullman, hemen fren yap.
Oh. A, a, oh.
Aa!
Aa! Uhu! Bizi kimse durduramaz. Vay, bilet nerede satılıyor? Tekrar bineceğim.
<laughs> Ve kimse bizi görmedi.
Hey, bu da ne böyle? Kontrol paneli mi?
Güzel. Kontrol panelini buldunuz. Ana kolu kapatmaya çalışın. O büyük kol olmalı.
Evet, gördüm.
Evet.
Evet. Makulanlar.
Makulanlar.
Oh! Hayır.
Tabii bizi duydular. Çok fazla bağırdın.
Konuşana bak. Bizi vagon eğlencesine çıkarmak isteyen sendin.
Her neyse, bu makulanlar bizi dışarıda bıraktı. Tekrar içeri girmeliyiz ama nasıl?
Şuraya bak.
Hazır. 1, 2 ve 3.
3. Oh, au.
Aa, oh, oh, canım acıdı, canım acıdı.
Oh. Evet, başını çok fena çarptın. Sen iyi misin Pullman? Hadi gel bir şey yapmayı deneyelim. 1, 2, 3.
Şimdi hepinizi temizleyeceğiz. Makulanlar sizi. Aa, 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 oh. Ne yapacağız?
Hey, bak, içeride bu kabloları gördüm. Bağlandıkları yer.
Kontrol paneli. Hadi şu işi artık bitirelim. Fırtına bandı. Bana güç ve isabet lazım. Yıldırım.
İşte bu. Ha, makulanlar üzgün gibi.
Hadi sakinleştirelim. Mega fırtına! Yaşasın, görev tamamlandı.
Yaşasın, görev tamamlandı.
Hayır, sizi gidin makular. Madende çalışacaksınız. Ben ne diyorum, zaten madende çalışıyorsunuz. O zaman sizi uçuracağım.
Güzel iş çocuklar ama eve dönmeden önce temizlenmesi gereken bir göl var. Merkezdeki uzmanlar az önce son teknoloji bir su arıtıcı tasarladılar.
Fulman, ne bekliyorsun? Neden gelip talimatları almıyorsun?
Hey, neden bağırıyorsun?
Bazen senin bu süper hızını unutabiliyorum doğrusu.
İşte kurulum talimatları. Parçaları jet akımı ile göndereceğiz. Fulman, sen çok iyi bir teknisyensin. Bunları birleştirmek senin için kolay olur.
Sabırsızlanıyorum. Süperiz.
Ha?
Sandık nerede? Ah, nihayet. Talimatları benim için tutar mısın lütfen?
Oh.
Tatam. Bunda bir yanlışlık var. Galiba sorunu buldum.
Aa, ama düzgün tutmamı söylememiştin ki.
Tatam. Bakalım çalışacak mı?
Hadi.
Evet, çalıştı. Doğa artık normale dönebilir.
Fotoğraf zamanı.
Fotoğraf zamanı. Hey bekle, timsah beyefendi geldi ve çok sağlıklı görünüyor. Bakar mısın?
Merkeze dönüyoruz.
Yaşasın, yaşasın.
Tebrikler çocuklar. Yetkililere bilgi verdik. Maden ve tesis kapatılıyor.
Bu tür madenler genellikle çevreyi çok kirletirler. Bu da nadir toprak elementlerinin geri dönüşümünü daha da önemli yapar.
Geri dönüşüm demişken ben robotumu geri dönüştüreceğim. Yani mümkünse.
Çok haklısın ama nereye gitti? Buraya koymuştum.
Süperiz. Yakında buluruz. Robotu açayım.
Ha? Hey, cebimde beni rahatsız eden şey buymuş.